Merhaba. Özel gereksinimli bireylerin toplumsal yaşama uyum becerilerini desteklemek amacıyla etkinlik düzenleyeceğiz. Etkinliğimizin malzemeleri tıraş köpüğü, kağıt havlu, su, çocuğun sevdiği oyuncak ve evde kullanabileceğimiz çeşitli materyalleri bulundurabiliriz. Etkinlikte çocuğun sevdiği oyuncakları kullanmak çalışmamızın geçiş aşamasını kolaylaştıracaktır. Güvenlik önlemi olarak suyumuzu kenara alıyoruz. Masa bizim çalışmamızı yapacağımız sınırlı alanımızı teşkil ediyor. Öğretici tıraş köpüğünü model olarak masaya sıkar. Bu aşamada çocuğun gözlem yapması sağlanır. Öğretici çocuğun sevmiş olduğu oyuncağı dokunmak istemediği tıraş köpüğünün etrafında gezdirerek çalışmaya başlar. Bu şekilde geçiş uygulanır ve çocuğun da oynamasına destek verilir. Masada farklı yerlerde dahi olsa arabasını sürmesi ya da oyuncağını gezdirmesi sağlanır. Ardından öğretici model olarak arabasını kullanarak ya da sevdiği oyuncağı kullanarak tıraş köpüğüne dokundurarak gezdirir ve çocuğun da oynamasını sağlar. Bu aşamada çocuğa fiziksel destek verilebilir. Arabadan sonra isteğe bağlı olarak çocuğun ilgisi dahilinde evde kullandığımız farklı araç gereçleri de çalışmamıza, oyunumuza dahil edebiliriz. Örneğin spatula ile tıraş köpüğünü hiç temas etmeden karıştırabilir. Böylelikle dokunmak istemediği tıraş köpüğünden uzaktadır. Veya yumurta fırçasını kullanarak farklı şekilde masanın üzerinde hareket ettirebilir. Çocuk tıraş köpüğüne dokunmadığı için kendisini güvende hissedecektir. Ardından sevdiği oyuncakla beraber ortasından geçerken hafif parmakla da olsa dokunması sağlanabilir. Eğer çocuk aşırı tepki verecek olursa eline bulaşmış olan tıraş köpüğü hemen su yardımıyla temizlenir. Çocuk aşırı tepki vermezse basıp çekme şeklinde devam edilebilir. Çocuğun yavaş yavaş ilgisi arttıysa eğer parmakla köpük üzerinde dairesel, dikey, yatay hareketler yapılır. Çocuğa baskı uygulanmaz. İlgisi dahilinde hareket edilir. Eğer çocuk oyunu ve çalışmayı bırakmak isterse hemen temizliği yapılır. Çalışma esnasında sıra sende, sıra bende tekniği uygulanabilir. Öğretici kendisi de oynadıktan sonra çocuğa ben oynadım, sıra sende diyerek onu yönlendirebilir. Çalışma temizlik yapılarak sonlandırılır.